Klip Diyarı'ndan herkese merhaba. Bugün Şehruz'un geç gelen pişmanlığına ve Uşna'nın haklı isyanına tanıklık ediyoruz. Gerçeklerin er ya da geç ortaya çıkma gibi bir huyu vardır. Şehruz odasındaki gizli kamera görüntüleriyle büyük bir tuzağı bozar ve asıl hainin asistanı Hamza olduğunu öğrenir. Sufyan'ın kirli oyunları bir bir ifşa olurken Şehruz büyük bir utançla Uşna ile yüzleşir. Ancak kırılan bir kalbi onarmak, bir suçluyu yakalamak kadar kolay değil. Uşna'nın sadakatimden şüphe duyduğun için incindim sözleriyle yankılanan o unutulmaz anları Klip Diyarı farkıyla şimdi birlikte izleyelim. Ofisine gelen Şehruz ve elindeki flash belleğe bakar. Şehruz flash belleğe bakar, eğer Uşna değilse o zaman kim olabilir ki diye düşünür ve sonra Uşna'nın söylediği şu sözler aklına gelir. Şehruz bana güvenmeli, bana güvenmiyor. O benim onun tüm sırlarını Sufyan'a verdiğimi düşünüyor. Flash belleğin içinde ne olduğunu bile bilmiyorum. Şehruz'un bana hiçbir konuda güvenmediğine inanmıyorum. Sürekli ona açıklama yapmaktan bıktım. Eğer evliliğimin yıkılmasını önlemek için Vahap amcayı terk etmek istiyorsan bunu yapmanı istemiyorum. Keşke bu evi ve herkesi bırakıp çok uzaklara gidebilseydim diye söylediği sözleri düşünür ve sonra tekrar elindeki flash belleğe bakar. Daha sonra Şehruz sekreterini arar ve ondan odasındaki güvenlik kamerasının görüntülerini getirmesini ister. Telefon görüşmesinden sonra bunu neden daha önce düşünmedim der. Daha sonra sekreter Şehruz'a odasına ait kamera kaydını getirir. Şehruz odasında ait kamera görüntülerine bakar ve görüntülerde kendisi odadan çıktıktan sonra çalışanlardan biri bilgisayarında olan ihale dosyasını flash belleğe aktardığını görür. Daha sonra Şehruz sekreterini arar ve ondan Hamza'yı odasına göndermesini ister. Hamza Şehruz'un odasına gelir ve beni çağırmışsınız der. Şehruz ona, evet sana bir şey göstermek istedim der. Hamza ne olduğunu sorar. Şehruz Hamza'dan yanına gelmesini ister ve Hamza'ya, bilgisayarında aldığı bilgileri gösteren kamera görüntülerini gösterir. Hamza şok olur ve Şehruz ona videoyu izledikten sonra neden yüzünüz bembeyaz oldu diye sorar. Hamza ona bir hata yaptığını ve kendisini affetmesini söyler. Şehruz ona sırlarımı sızdırdın, onları kime verdiğinizi çok iyi biliyorum. Ama bunu sizin ağzınızdan duymak istiyorum diye söyler. Hamza Sufyan'ın adını söyler. Şehruz Hamza'ya tokat atar ve yakasına yapışır. Bu sırada Şehruz'un çağırdığı polisler gelir. Hamza Şehruz'a lütfen beni affedin, bu benim ilk ve son hatamdı der. Şehruz ona sizin gibi hilebazların bu ofiste yeri yok der ve sonra polisten Hamza'yı götürmesini ister.
Şehruz telefonla Sufyan'ı arar. Sufyan Şehruz'dan gelen çağrıya cevap verir ve ona, "Sanırım sabahki toplantımızdan yeterince verim alamadın çünkü beni özledin. Sanırım bu yenilgiyi moralinizi çok derinden etkiledi" diye söyler. Şehruz ona mutlusun ama ne yazık ki mutluluğunuz uzun sürmeyecek. Çünkü size vereceğim haber tüm mutluluğunuzu yok edecek der. Sufyan ona, benim mutluluğum için endişelenmeyin, sen yendikten sonra çok mutluyum diye söyler. Şehruz ona, uşağınız ağzını açtı ve şimdi polis gözetiminde der. Sufyan ne demek istediğini sorar. Şehruz ona para karşılığında sadakatini satın aldığınız ve bu nedenle ihaleyi kazandığınız kişiden bahsediyorum. Artık her şeyin kanıtına sahibim, şimdi o kişi polis gözetiminde ve polisin önünde. Size tüm sırları verdiğini itiraf etti diye söyler. Sufyan ona, bu ne saçmalık, ben kimsenin sadakatini satın almadım. Asistanınız yalan söylüyor der. Şehruz gülerek Sufyan'a, ben ne zaman asistanımın her şeyini yaptığını söyledim diye söyler. Sufyan ona bunu zaten kendin söyledin der. Şehruz Sufyan'a gerçekten aklını kaçırmışsın çünkü ben asistanım olduğunu söylemedim. İş hayatı aslana binmeye benzer ve sizin gibi sırtlanlar çok yakında bu aslanın avı olur diye söyler. Sufyan ona, saçmalıklarınızdan bıktım artık der. Şehruz ona şimdi saçmalıklarımı çok dikkatlice dinleyin. Sana mutluluğunun kısa süreceğini söylememiş miydim? Şimdi biraz bekleyin, polisi gönderdim, şimdi kapılarınızı çalacaklar, anlıyor musun diye söyler ve telefonu kapatır. Daha sonra Şehruz eve döner. Şehruz Uşna'nın yanına gelir ve Uşna'ya seslenir. Uşna Şehruz'un yanından gideceği sırada Şehruz Uşna'nın elini tutar ve gitmesine izin vermez. Şehruz Uşna'ya bu kaçamak benimle konuşmak istemediğin için benimle yüzleşmek istemiyorsun diye söyler. Uşna ona ben öyle bir şey yapmadım, seninle yüzleşmemem gerekirdi der. Şehruz ona neden kendisiyle konuşmadığını sorar. Uşna ona konuşuyor musunuz, sizinle ne hakkında konuşmalıyım? Beni dinlemek veya söylediklerimi anlamak istemiyorsun der. Şehruz ona bir hata yaptım ve özür dilerim. Kanıt olmadan seni suçlamamalıydım diye söyler. Şehruz ona, suçlamak mı, beni suçlamadın, neden ve karakterimden şüphe ettin. Sen benim sevgimi, güvenimi ve karakterimi bir soru işareti halin getirdin diye söyler. Şehruz ondan özür diler. Uşna ona özür dilemek nedir sizce, bu küçük özüründe bulunduğum acıyı dindirebilir mi, bu tavrınız bana çok şey kattı. Bu özür senin tavrın yüzünden döktüğüm gözyaşlarına merhem mi sürüyor diye söyler. Şehruz ona özür dilerim, isterseniz size yalvarırım. Ayaklarınızı da kapanabilirim, söyle bana ama inan bana kendimi çok suçlu hissediyorum diye söyler.
Ushna Şehruz'a kanıt olmadan beni suçlamanızdan dolayı üzgün değilim. Sadakatime şüphe duyduğunuz için incindim. Bu güvene dayalı bir ilişki mi? Ben balmumundan bir bebek değilim. İstediğiniz gibi şekillendirebileceğiniz bir balmumundan yapılmış bir bebek değilim. Ben bir insanım ve zamana ihtiyacım var diye söyler. Şehruz ona tamam, zamana mı ihtiyacınız var? Acele etmeyin ama şunu unutma ki seni çok seviyorum. Seni gerçekten çok seviyorum, hatalar yaparız, seni bekleyeceğim diye söyler. Ushna Şehruz'a beni çok üzdün, şimdi bu bekleyiş senin cezan der ve gider. Şehruz gerçekleri öğrendi ama Ushna'nın kalbindeki yarayı sarabilecek mi? Beni çok üzdün, şimdi bu bekleyiş senin cezan diyen Ushna. Belki de bir ilişkideki en önemli şeyi hatırlatıyor. Güven bir kez sarsıldı mı özür dilemek her şeyi tamir etmez. Sizce Ushna, Şehruz'u affetmeli mi? Yoksa Şehruz bu cezayı sonuna kadar hak etti mi? Yorumlarınızı, düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve bu yolculukta Klip Diyarı'na eşlik etmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.